Web yayıncılığı günümüzde bilgiye erişimde en önemli ortamlardandır. Arama motorları üzerinde bilgiye oldukça kolay bir şekilde erişim mümkündür. Geleneksel yayıncılığa göre bilgi daha kolay ve hızlı bir şekilde dağıtılıp çoğaltılır. Matbaanın icadıyla başlayan geleneksel yayıncılığın internette farklı bir boyuta taşındığını da belirtebiliriz. Bilgi toplumu olarak adlandırılan bu süreçte en önemli sermaye de bilgidir. Bilgi ve teknolojinin üretimde kullanılmasını ise ekonomik başarının anahtarı olarak görebiliriz. Her yıl çıkan yeniliklerle kurumlar ve bireyler yoğun bir enformasyona maruz kalırlar. Ayrıca bu birimler ihtiyaç duydukları bilgiye erişmek için bilgi teknolojilerini de kullanmak zorundadırlar. Bilgi toplumunda büyük miktarda dayanıklı tüketim malı üretilip tüketilmez. Bunun yerine kitlesel bilgi üretimine önem verilir. Bilgi toplumları da bilginin bu gücünü bütün sektörlerde en verimli şekilde kullanırlar. Tekrar belirtmemiz gerekirse bu toplumlarda en önemli unsur bilginin kendisidir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar bilişim toplumu, web, internet, web yayıncılığı, sosyal ağlarda yayıncılık, SEO, web yayıncılığında etiktir. Bu programı izledikten sonra bilgi toplumunda web ve internetin kullanımı nasıl gerçekleşmektedir? Web yayıncılığında kodlama ve tasarım nasıl yapılır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Programımıza devam ederken bazı kavramları açıklamamız faydalı olacaktır. Bilgi, kağıt veya başka ortamlar üzerinde kayıt edilmiş, anlaşılabilen ve iletilebilen veriler topluluğudur. Veri ise olaylara ilişkin nesnel gerçekler olup bunlar birbirleriyle ilişkilendirilmemiştir. Veri, kurumsal amaçlara bağlı olarak işlemlerin yapılandırılmamış bir biçimde kaydedilmesidir. Enformasyonu ise düzenlenmiş veri olarak tanımlayabiliriz. Burada düzenleme başkaları tarafından yapılmıştır. Yalnızca ilgili kişi için bir anlam taşır. Burada enformasyonun kişisel olarak özümlenmiş hali bilgi olmaktadır. Kişinin karar ve davranışlarını etkiler. Bilginin toplanması, işlenmesi, dağıtılması, yönetimi gibi bilgi yönetim süreçlerinde kullanılan araçları bilgi teknolojileri olarak tanımlayabiliriz. Dolayısıyla bilgi toplumunda aklımıza ilk olarak bilgisayar ve bilişim teknolojileri gelir. Bu teknolojilerdeki gelişmeyle artık dünyanın her neresinde olursanız olun bilgiye hızlı bir erişim sağlayabilirsiniz. Ortaya çıkan bu yeni toplum biçimine bilgi toplumu ve bilişim toplumu gibi kavramlar verilmiştir. İnternetin yaygınlaşması ve sunduğu imkanların gelişmesi web yayıncılığını güçlendirmiştir.
Çoklu ortam zenginliği gibi özellikler okuyucunun tercihlerini de değiştirmiştir. İnternet, dünya üzerinde bilgisayar ağlarının birleşimiyle oluşan küresel bir ağdır. Web ise internet servislerinden biridir. İkisi birbirleriyle sıkça karıştırıldığından ayrımın en başta yapılması gerekir. İnternetin ortaya çıkışını 1957 yılına kadar götürebiliriz. 1960'lı yıllara geldiğimizde Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafından desteklenen bir proje sonucunda ilk ağ olarak görebileceğimiz ARPANET ortaya çıkmıştır. Bu ağda ilk mesaj iletimi birbirine bağlı 4 merkez arasında yapılmıştır. ARPANET üzerinde yer alan internet protokolleri sayesinde standartlar oluşturulmuş ve ağ protokolleri geliştirilmiştir. TCP/IP protokolü o dönemden günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. 1990'da kullanımdan kaldırılan ARPANET'in yerine ticari olan ve hükümet işletimindeki ağlar ortaya çıkmıştır. 1989 yılına geldiğimizde Lee tarafından zenginleştirilmiş metin işaretleme dili ortaya çıkarılmıştır. Buna da web ismi verilmiştir. Web, internet ağları üzerinden çalışmaktadır. İşaretleme dilleri sayesinde doküman paylaşımına olanak sağlar. Bu yapılara web sayfaları denir ve web tarayıcılar üzerinden görüntülenir. Lee'nin oluşturduğu modeller WWW olarak bildiğimiz dünya çapında ağın da temelini oluşturmuştur. Ayrıca web'in oluşumu CERN'de gerçekleşmiştir. Web sayfalarının ortaya çıkması onları görüntülemek için gerekli olan araçları da ortaya çıkarmıştır. Web tarayıcıları kullanıcıların ağ üzerindeki web sayfalarını görüntülemelerini sağlar. Bu bağlamda ilk tarayıcının da Amerika'da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Mosaic isimli bir tarayıcı web sayfalarının görüntülenmesinde kullanılmıştır. Standart web tarayıcıları bazı özelliklere sahip olurlar. Metin veya çoklu ortama dosyalarını açabilir, HTML'den HTTP'ye kadar tüm protokolleri desteklerler. Açılan sayfalarda nesneleri bulabilirler. Genel ağa dosya yükleme veya ağdan dosya indirme yapabilirler. Çoklu ortam dosyalarını oynatabilirler. Dosya sistemlerini okuyabilir, kaydedebilirler. Tarayıcıların en bilinenleri ise Google Chrome, Mozilla, Explorer, Yandex ve Safari'dir. Web sayfasının kullanıcıyla buluşması bazı aşamalardan sonra olur. Bunlardan ilki web içeriğinin hazırlanmasıdır. Daha sonra içeriğin sunucuya yüklenmesi, ağda paylaşılması, web tarayıcısı üzerinden kullanıcılarla buluşması gelir. İçeriğin hazırlanmasında farklı yazılımlardan yararlanılabilir. Etkileşimli bir şekilde hazırlanacak olan içerikler için teknik bilgi gerekecektir. Hazırladığımız içeriği yayınlayacağımız uygun web sitesine de sahip olmamız gerekir.
Bu alan adını kiralamamız gerekir. Bu süreçte bir de barındırma hizmeti almamız gerekecektir. Bu sayede web sayfamızın kullanıcılara ulaşmasında yararlanacağımız sunucuyu da elde etmiş oluruz. Bu aşamaları hallettiysek eğer web sitemiz artık kullanıcılara açıktır. Son kullanıcı web tarayıcısı üzerinden web sitemizin adresini yazarak erişebilecektir. Programımıza şimdi de web teknolojilerinin sınıflandırılmasıyla devam edebiliriz. Bu teknolojiler Web 1.0, 2.0, 3.0 ve 4.0 şeklindedir. Web 1.0 dönemi 1989-2004 yılları arasını kapsar. Lee'nin geliştirmiş olduğu ağ teknolojisidir. Metne dayalı bir teknolojidir ve kullanıcılara yalnızca bilgi sunar. Kullanıcıların içeriğe müdahale etmesine olanak yoktur. Yalnızca okuyabilir. Web 2.0 teknolojisi ise O'Reilly tarafından 2004 yılında geliştirilmiştir. Web kullanıcılarının sayısının artmasıyla onların sosyalleşmelerine olanak sağlamak amacıyla üzerinde çalışılmıştır. Web kullanıcıları daha aktif bir hale getirilmek istenmiştir. Bu web sayfaları kullanıcıların katkılarıyla zenginleşebilir. Kolay kullanım amacıyla tasarlanırlar. Daha çok kullanıcının talep etmesi de üretim maliyetini ve yazılımların fiyatını düşürür. Ortaya çıkan yeni siteler çoklu ortamlara olanak sağlar ve reklam üzerinden kar elde edebilir. Web 2.0'ın en büyük kazanımı sosyal ağları olmuştur. Kullanıcılar bu ağlar üzerinden içerikler paylaşmış ve tüm dünya ile etkileşime geçmiştir. Web 3.0 ise semantik web olarak adlandırılır. Web içeriklerinin sadece doğal dillerde değil, yazılımlar tarafından da anlaşılabilir ve kullanılabilir bir biçimde ifade edilebileceği anlamına gelir. Ayrıca kişiye özel sonuçların ortaya çıkabileceği yazılımlar barındırır. Kişinin geçmiş deneyimlerine göre aradığı veriyi kolayca bulmasına olanak tanır. Web yayıncılığı da internetin keşfiyle ortaya çıkmış bir kavramdır. Her web sayfasında veya sosyal medyada kullanıcılara sunulan web yayıncılığı kapsamındadır. Başlangıcında Web 1.0'a kadar götürebiliriz. Günümüzde web yayıncısı olmak için birçok araç bulunur. Teknolojiye çok aşina olmayan bir kullanıcı bile kendisine sunulan teknolojilere kolaylıkla web yayıncısı olabilir. Milyonlarca insan onu takip edebilir. Web yayıncılığı bazı avantajları da beraberinde getirebilir. Bunları şöyle maddeleyebiliriz. Eski ya da yeni yayınların sunulacağı bir ortam sağlar. Yayınlar üzerinden okuyucu ile etkileşim kurabilme imkanı sunar. Yazarın okuyucu geri bildirimine göre yayınını genişletebilmesini sağlar. Geniş okuyucu kitlesine ulaşım sağlar. Zaman ve mekan sınırı olmadan yayın çıkarabilmeyi sağlar. Okuyucunun istediği yazara ve okuyucusuna rahat ulaşabilmesini sağlar.
Web yayıncılığında kullanıcıları ise dörde ayırırız. Bunlar yayıncı, yazar, reklam veren ve okuyucudur. Yayınlar ayrıca eş zamanlı yayıncılık ve eş zamansız yayıncılık şeklinde iki türe sahiptir. Sosyal medya uygulamaları, mobil canlı yayınlar, blog ve vloglar, WhatsApp gibi platformlar da kullanılabilir. Web yayıncılığında kendi web sitenizi hazırlayabilmeniz için kodlama ve tasarım konularında bilgi sahibi olmanız gerekir. Burada devreye yazılım dilleri ve web tasarım uygulamaları girecektir. Ayrıca sitenizde kullanacağınız içerikleri tasarlamak için de başka yazılımlara ihtiyacınız olabilecektir. Ancak günümüzde hazır site şablonları hizmeti veren firmalar da bulunur. Web yayıncılığında dikkat etmemiz gereken bazı hususlar da vardır. Okuyucu ve takipçilerle empati kurmamız gerekir. Hazırladığımız yayınlar arama motorlarıyla uyumlu olmalı ve çoklu ortamlar dikkatli kullanılmalıdır. Telif hakları yayıncıya ait olmalı ve künye ve kaynak paylaşımına da dikkat edilmelidir.
Günümüzde web yayıncılığı önemli bir ortamdır. Bilgi toplumu olarak değerlendirebileceğimiz bu dönemde bilgi en önemli unsur olarak dikkatimizi çekecektir. İnternet ise bilgisayar ağlarının birleşimiyle oluşan küresel bir ağdır. İlk çalışmaları ABD Savunma Bakanlığı desteğiyle yapılmış ve ortaya ARPANET çıkmıştır. İlerleyen süreçte karşımıza web sayfaları çıkmıştır. Sonrasında da bu sayfaları görüntülemek için araçlar geliştirilmiştir. Bunlara web tarayıcısı denilmiştir ve ilk örneği Mosaic isimli uygulamadır. İlerleyen süreçte web de değişim geçirmiş ve 1.0, 2.0 ve 3.0 gibi isimlendirilmeler yapılmıştır. Ayrıca web yayıncılığında daha etkin olmamız için kodlama ve tasarım konularında da yetkin olmamız faydalı olacaktır. Bu programda bilgi toplumunda web ve internetin kullanımı nasıl gerçekleşmektedir? Web yayıncılığında kodlama ve tasarım nasıl yapılır sorularına yanıt aradık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Web Yayıncılığı ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.